Selamlar herkese. Siz de bu sudokuyu çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. New York Times'ın 16 Ocak 2024 tarihli zor sudokusu. Evet, hemen görmüşken şu hücre 2 olacak. Yazalım, bulunsun. Şöyle bir rakamlara bakıyorum. Yerleşimine bakıyorum. Ne var ne yok. Evet, şimdi şöyle bir baktım ve bir şey bulamadım. Tamam. Birlerden şöyle bir not tutalım. Değil, değil. Demek ki bunlardan bir tanesi 1 olacak. O zaman 4. satırdaki 1 şu ikiliden birisi olur. Şöyle 1 var. Şöyle 1 var. Değil, değil. Şunlardan bir tanesi 1'dir. Evet, 9. kutuda buralar 1 olamıyor. 9. kutuya göre bu ikiliden bir tanesi mutlaka 1 olacak. O zaman şuradan 1'i artık silmeliyiz. Şimdi 2 diyelim. Şöyle 2. Başka, evet, şunlardan bir tanesi 2 olacak. Galiba başka da bir şey diyemiyoruz. 3'e geçtik. Şöyle 3. Şunlardan birisi 3. Böyle. Ve evet, 3'te kalmadı gibi. 3. sütundaki 3'e bakarsak şunlardan bir tanesi 3 olacak. Buna renk verelim. Bu iki sarıdan bir tanesi 3 olacak. Şimdi 4'e geçebiliriz. Şöyle 4. Değil, değil. Şu üçlüden bir tanesi 4'tür. Başka ne var? Evet. Böyle 4. Ve evet. Başka da yok zaten. 5 dedik. Şöyle 5. 5'ten istediğimizi alamadık. 6'ya geçelim. Bu üçlüden bir tanesi 6 olacak. Şöyle 6.
Tamamdır. Değil, evet. Şunlardan bir tanesi 6. Aa, evet, görmüşken hemen yazayım. 5, 6, 9 üçlüsü buralara gelemiyor. Yani şu üçlü 5, 6, 9 olarak yazılacak. Artık 2 bunlardan bir tanesi oldu. Buradaki 2 gitti. 2 bunlardan bir tanesi. Yani 8. satırdaki 2'ye bakarsak buralar olamıyor. 8. satıra göre bu üçlüden bir tanesi 2 olmalı. 5, 6, 9 üçlüsü burayı doldurdu. Hemen şuraya bakalım neler eksik. 2, 4 ve 7 eksik. Bu hücre 7 olacak. Buralarda 2, 4 olarak paylaşır. Evet. O zaman 4 nerede? Değil, değil. Şunlardan bir tanesi 4. Çünkü burada 2, 4 çift var. Buralar olamaz. 6'daydık. 7 diyelim. Şöyle 7 olacak. Şöyle 7, şöyle 7. Evet, 2 de bu böyle, 7 de böyle. Yani burada bir 2, 7 çifti var. Devam edelim. Şunlardan bir tanesi 7'dir. 8 dedik. Şöyle, şöyle 8. Aa, başka da yok gibi duruyor. 9'a geçmeden önce şu 3. sütuna bir bakalım. Neler eksik? 3, 5 ve 9 mu? 3, 5, 9 eksik. Evet. Buraya 3, 9 gelemez. O zaman burası 5 olacak. Şuralarda 3, 9 oluyor. Artık rengi silebiliriz. 5 bunlardan birisi oldu. Bir şey çıkar mı? Evet. Şu ikiliden birisi 5'tir. 3. satırdaki 5 nerede? Buralar değil. Şu ikiliden birisi 5 oluyor. Evet. Şimdi 9'a geçebiliriz. Bu hücre 9'dur. Şöyle 9 olur. Buranın 9 olmasıyla beraber 4 artık bunlardan bir tanesi. O zaman bu hücre 4 değildir. Geriye tek bir yer kaldı. Böyle olacak. Şimdi 6 nerede? Evet, bu ikiliden bir tanesi 6. Şuradan 6'lar gitti. 6 artık böyle. 2 şöyledir.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Evet, 9. satırda 1, 3 ve 8 eksik. Buraya 1, 8 gelmez. O zaman 3'tür. Şu ikisi de 1, 8 olarak paylaşır. Şimdi 6. sütunda tek bir rakam bekliyor boşta. Bu da 5 olacak. Şöyle 5. Bu üçlü ya da şöyle yapalım. 9'da bir daha bakalım. Evet, şunlardan bir tanesi 9'dur. O zaman 3. satırdaki 9 buralar olamıyor. Şu üçlüden birisi 9 olacak. Tamam. Şimdi şu üçlüye bir bakalım neler eksik. 1, 3 ve 7. Bir yazalım ne var ne yok görelim. 1 böyle, 7 böyle. Başka da ne olabilir? Birinci satırda neler eksik? 1, 6 ve 8 eksik. 1, 6, 8. Şöyle 1, 8. Ha, 1 de olamıyor. Evet. 1 ve 6 gelemiyor. O zaman 8 olacak. Şuraya ne kaldı? 1, 6 kaldı. Yazalım. Buradan 6 gitti. Şunlardan bir tanesi 6. Değil, değil. Evet. Bu üçlüden birisi 6 oluyor. Şimdi eksik rakamlar ya da şöyle yapalım. Şu üçlüyü dolduralım. Burada 2, 7 çifti var zaten. Buralar dolu. Geriye 5, 8, 9 kaldı. 5, 8, 9 da bu üçlüyü dolduracak. O zaman geriye hangi üçlü kalıyor? 1, 3 ve 6 kalıyor. Şöyle 3, 6, 1, 6, 1, 3, 6 olacak. Tamam. Başka nereye bakalım? 3, 5, 6 yazalım. 5 böyle, 6 böyle. Daha sonra 1, 3, 4, 5. Tamam. 1, 3, 4, 5. Bunu da yazdık. 1, 4, 5, 8. 5, 8 geldi.
Şimdi 1, 4, 5, 6 ve 9. Bu hücrenin sadece 4 olabiliyor zaten. Yani hücrenin ihtimalini sayarsanız 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 gelemiyor. Demek ki 4 olacak. Şimdi 4 sadece burada. 1, 5, 6, 9 yazalım. Ya 1 ya 6. 4 artık sadece burada. 6 nerede? Sadece böyle. Evet. Hop, ne yaptık? 1 böyle. Galiba çözen hamleyi yaptık az önce farkında olmadan. 3 böyle. Evet. 6, 9 çifti var. 5 buraya gelecek o yüzden. 1 böyle, 2 böyle. 6 sadece burada. O zaman buralara 2, 7 kalır. 2, 7 çifti var. Bu ikisi de 5, 8 olacak o zaman. Tamam. Ne kaldı? Şurada bir rakam bizi bekliyor. 9 yazalım. Burada 6, 8. Evet. Şöyle 8. Şuraya 7 ile 5 gelecek. 7, 9. 9 böyle gelir. Hop. 7 böyle. Buraya 2, buraya da 8'i yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.